Nathan Booth. üç sayılık atış. Nathan Booth'un basketiyle başladı Daçka maçı. Booth topu kazandı. Doğuş Özdemiroğlu çember altına pas. Berke Atar bitirdi. İki sayılık atış. Roberto Gallinat. İlkan. üç sayılık isabet İlkan Karaman. Wayne McCullough oyunda. üç saniye var. Güzel bir pas ve smacı geldi. Süre daralıyor. dört saniye kaldı. Starks sıyrıldı ve basket geldi Starks'ın penetresinde. Nathan Booth basketi buldu. Doğuş Özdemiroğlu. üç sayılık isabet. Miami'de genellikle böyle olur. Devre arasından dönüşte
Oralara sen daha hakimsin. Ben bir şey demeyeyim.
iki sayılık isabet T J Starks. T J Starks. Gallinat uygun durumda. üç sayılık isabet. Doğuş pot altında bitiriyor. Smaç geldi Gallinat'tan. Hızlı hücum şansı Yalovaspor için Gallinat. İlkan Karaman. Eski günlerin hatırına bir smaç İlkan'dan.
Seyirciyi de ayağa kaldırmaya çalıştı.
İlkan'ın bitirdiği pozisyon farklı açılardan ekranlarınızda. Savunma reboundu. T J Starks. Bir top kaybı daha. Hızlı hücum Caupain bitirdi. Troy Shaw'a doğru pas. Caupain topu kaybetti. İlkan Karaman smaçla bitiriyor pozisyonu. Evet, seksen iki elli dokuz mücadelenin skoru. Gökhan Güney ile Selçuk Ernak tokalaştı.